Bismillahirrahmanirrahim. 15. dersimizin konusu uzatma harflerinden olan vav harfi. Uzatma harfleri 3 tanedir. Hareketsiz elif, hareketsiz vav ve hareketsiz ya harfi. Bu uzatma harfini gördüğümüz yerde bu harfleri okumayıp bir önceki harfi harekesine göre bir elif miktarı uzatırız. Örneklerimize hemen bakıyoruz. İlk harfimiz peltek D harfi. Harekemiz ötre. İkinci harfimiz vav harfi. Harekesi olmadığı için bu harf uzatma harfi. Yani bir diğer ismi met harfi. Bunun için bu harfi okumayıp bir önceki harfi hareke durumuna göre uzatıyoruz. Harekesi ötre olduğu için z şeklinde okunur. Z. Normalde burada vav'ı görmesek, vav olmasa bu harf z şeklinde uzatmadan okunması gerekiyordu. Hareketsiz vav geldiği için z şeklinde okunur. Diğer örneğimize bakalım. İlk harfimiz kaf harfi. Kafın harekesi ötre. İkinci harfimiz vav harfi, harekesi yok. Vav'ın harekesi olmadığı için kaf harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. U, U şeklinde. Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimiz T harfi, harekesi ötre. İkinci harfimiz vav harfi, harekesi yok. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir harf harekesi olmadan okunmaz. Hareketsiz uzatma harfleri aynı şekilde bunlar da okunmadığı için bir önceki harfi bir elif miktarı uzatırız. Ü, Ü şeklinde uzatıyoruz. Diğer örneğimize bakalım. H harfi, harekesi ötre ve sonraki harfimiz ise vav harfi. Aynı şekilde vav'ın harekesi olmadığı için bu harf uzatma harfi diyoruz ve bir önceki harfi uzatarak okuyoruz. Ü, Ü şeklinde. Diğer örneğimize bakalım. İlk harfimiz elif, harekesi üstün. Uzatma yok burada. İkinci harfimiz ayın harfi, harekesi ötre. Geçiyorum. Üçüncü harfimiz vav harfi. Vav harfinin harekesi olmadığı için bu harf uzatma harfi diyeceğiz ve bir önceki harf hangisiydi? Ayın harfi. Ayın harfini uzatarak okuyoruz. Vav'a herhangi bir şey yapmıyoruz. Vav'ı okumuyoruz.
Ayından sonra direkt D harfine geçiyoruz. D harfimizin de harekesi ötre olduğu için bunu da ötre okuyoruz. Okuyalım. E'ûzü, e'ûzü. Evet. Uzatma harfleri bu şekilde. Baştan başlayalım. Her bir örneğimizi ikişer, ikişer defa okuyalım. Zü, zü, u, u, fü, fü, hü, hü, e'ûzü, e'ûzü, yekûlü, yekûlü, vegudu, vegudu, netubu, netubu, Rasulü, Rasulü, suduru, suduru, kulübü, kulübü. Burada uzatma dersinde, uzatma konusunda en önemli husus sadece uzatma harfinden önceki harfi uzatmamız gerekiyor. Başka harfi uzatmayacağız. Eğer başka harfi uzatırsak yanlış yapmış oluruz. Herhangi bir şekilde burada ne G'yı ne B harfini uzatırız. Bazıları bu şekilde kulübü derken B harfinin sonunu da uzatıyor. Bu yanlış bir okumadır. Burada sadece lam harfini uzatırız. Kulübü, kulübü. Bunun da ölçüsü benim okuduğum gibi. Yani takriben yarım saniye kadar uzatmamız yeterlidir. Yekûnü, yekûnü, yekulûne, yekulûne. Burada iki tane uzatma harfi var. Bakın iki tane vav gelmiş. İkisi de uzatma harfi. Biri kaf harfini, diğeri lam harfini uzatıyor. Burada önemli olan husus iki uzatmayı da eşit miktarda uzatmaktır. Eğer ikisini eşit miktarda uzatmazsak okumanın ahengi bozulur. Yani örnek olaraktan kafı U harfini bir saniye, lam harfini yarım saniye uzatırsak okuyuşun ahengi bozulur. Yanlış şekilde öğrenmiş oluruz. O yüzden bu ikisini de eşit miktarda uzatmamız gerekiyor. Eğer benim okuduğum şekilde okumaya çalışırsanız zaten sıkıntı olmaz. Okuyorum tekrar. Yegulûne, Yekulune. Bakın iki tane uzatma harflerini de aynı miktarda, eşit miktarda uzatıyorum. Diğer örneğimize bakalım. Yekumune, yekumune, ya'lemune, ya'lemune. Şuradaki çıkıntı mim harfi. Genelde burada takılıyor. Bu harf karıştırılıyor. Bu çıkıntı mim harfi. Tekrar okuyorum. Ya'lemune, yec'alune, yec'alune, tedhulune, tedhulune, tekfurune, tekfurune, teşkurune, teşkurune, ta'budune, ta'budune, khasirune, khasirune, kafirune, kafirune, abidune, abidune, zalimune, zalimune, binurihim, binurihim. Kur'an-ı Kerim'de B harfi ve Nun harfi fazla geçer. Şimdi burada genelde karıştırılıyor. B harfi aşağıda ise B harfi, yukarıda ise Nun harfidir. Bakın şuradaki çizgi, yani şuradan itibaren yukarıda gelmişse nokta Nun harfidir. Aşağıda gelmişse B harfidir. Eğer aşağıda iki nokta gelmişse Ya harfidir. Yukarıda iki nokta gelmişse T harfidir. Örnekte olduğu gibi. Bakın T harfi. Aşağıda gelmiş olsa bunlar Ya harfi olur. Evet, devam ediyorum. Kulubihim, kulubihim, sudurihim, sudurihim, min dunihim, min dunihim. Evet, uzatma harfleri de bu şekildeydi inşallah. 16. derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.